Ve 12 Mart Dünyada Glokom Günü olarak kutlanmakta. Bu aslında toplumsal bilinç düzeyini artırmak için yapılmakta. Bu süreçte biz Kadıköy Doktor Rana Beşe Sağlık Polikliniği olarak hastalarımıza burada ücretsiz hizmet veriyoruz. Hastalarımız buraya geldiklerinde ücretsiz muayenelerini oluyorlar. Biz gerekli muayenelerini yaptıktan sonra onlara gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz.
Belediyenin verdiği hizmeti sonuna kadar <laughs> kullandım. Bundan sonra da kullanmaya ve rutin tedaviler için buraya gelmeye devam edeceğim. Verilen hizmetten çok memnunum.
Bu hastalığı önlemek açısından önemli şey erken tanı koymak. Çünkü kalıcı görme kaybına yol açmakta. Dünyada kalıcı görme kaybına yol açan ikinci hastalık durumunda şu anda.
İşte Kadıköy Yaşam Evi'nden beni aradılar. Göz taraması yapılacak dediler. Katılmak ister misiniz dediler. Ben de kabul ettim. İşte bugün için işte randevu aldılar. Diğer işte birkaç arkadaşla beraber bugün buradayız.
Uyku apnesi olan, düşük tansiyonu olan ve damarsal hastalıkları olan hastalarımızı özellikle göz tansiyonu için taramak için bekliyoruz.